Dün akşam neydi öyle Katerina ya? Var ya bir an öleceğiz sandım.
Her an bizi bulabileceklermiş gibi geliyor.
Yani inşallah bulamazlar. Kıyafetlerimizi değiştirdik. Yani bence şu an biraz kamufleyiz. Hem buraya gelmezler ki.
Yani kıyafetler pek de işe yaramıyor gibi ama yani deneyeceğiz bakalım. Güzel olduk ama.
Ya Katerina, benim karnım acıktı. Bu evde her şeyin tarihi geçmiş. Acaba yemek falan mı alsak?
Yani olur, Coco da çok aç. Uyumaya çalışıyor aç diye.
Evet. Koko'ya da bir şeyler bulmamız lazım. Yani Trevor'ın da uyanacağı yok galiba. Biz en iyisi gidip market market bir şey arayalım. Yani biraz riskli olacak ama.
Var mıdır ki burada etrafta?
Gel bakalım. Yani burada Trevor garip bir karavanda kalıyor. 50 yıl önce buraya park edilmiş.
E gidelim bakalım etrafta var mı çevrede bir şey. Yok gibi sanki ama bilemedim. Turlamak lazım.
Ben bakacağım Katerina. Seni riske atamam. Biliyorsun yavaş koşuyorsun. Yani ben seni geçiyorum ve polisler seni yakalayacak gibi oluyor. O yüzden sen evde kal. Koko'ya da bak, Trevor'a da bak. Bir onun hani etrafa bak, göz kulak ol. Ben bir etrafta market arayayım, bir şey arayayım. Bakayım yani. Polisler hala devreye geziyor olabilir.
Ben sanki bilerek mi yavaş koşuyorum? Niye öyle şeyler söylüyorsun? Neyse tamam, ben bakarım. Coco'ya mukayyet olurum ben.
Ya da sen de gel. Lan o kim lan? Bir dakika, biri geliyor.
O kim dur? O kim?
Koca kafalı bu kim lan? Ne bileyim. O kim Katerina, tipine baksana şunun.
Çok garip gözüküyor kıyafetleri, eldivenleri falan, şuna baksana.
Evet. Koca kafalı suratsız köpek.
Niye öyle diyorsun? Daha tanımıyoruz.
Bir an korkunç geldi Katerina, o yüzden öyle dedim. Yani Trevor'ın etrafında böyle komşular varsa bizim işimiz zor. Ne yapıyor?
Bir şey mi oluyor orada?
Bize bakıyor. Katerina bize bakıyor.
Tamam, ona bakıyormuş gibi gözükme çok.
Ne olacak ki, onu döverim ki ben. Kimmiş o? Artist. Bıyıklı suratsız köpek. Hav! Hav! Buraya bak lan! Şşş! Sana diyorum. Ne bakıyorsun yan yan?
Yapmasana öyle, sus tamam. Ya ben öyle bir tipse?
Bana ne Katerina, o belalı bir tipse ben iki belalı bir tipim. Üç belalı bir tipim.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Bora koş! Koş Bora koş!
Lan gel! Sen gel asıl! Şerefsiz! Sen kime şekil yapıyorsun ha? Ah! Ağzına vururum.
Gel. Gel, kaçma.
Lan sen kaçma. Sen nereye kaçıyorsun? Tipine tükürdüm. Kafan kocaman. Oh, oh, kafan kocaman zaten. Al. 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 Lan ne oldu? Yedin yumruğu ha? Sen benimle başa çıkabileceğini mi sanıyorsun? Oh!
Sus lan, sus oğlum. Sus çocuğum.
Al sana o zaman, kafana tekmeyi yedin mi? Keko'ya bak ya. Burası artık benim mahallem oğlum. Burası artık benim mahallem. O sopayı var ya, alırım, çok farklı yerlere götürürüm. Haberin olsun. Burası artık benim mahallem. Burada benim sözüm geçerler, anladın mı? Benim adım Boralo. Bu ismi asla unutma, tamam mı? İyi hatırla.
Sen göreceksin. Sen göreceksin.
Ah, sen göreceksin. Sen göreceksin. Senin çok kötü olacak. Başına çok kötü şeyler gelecek.
Aynen aynen, bunları çok duyduk koçum benim. Çok duyduk bunları. Çok duyduk bunları zamanda biz. Çok.
Ne oldu öyle ya? İyisin değil mi? O saçma sapan bir tipti.
Sıkıntı yok Katerina, ağzının payını verdim.
Ne oluyor burada? Bu sesle uyuyamıyorum.
Ya biri geldi. Bora'ya böyle sopa çıkarttı.
Ha? Kesin çılgın komşudur. O biraz psikopat.
Abi vallahi ağzının payını verdim. Sıkıntı yok. İçinden geçtim adamın. Bir daha da bir de şekil falan yapamaz.
Yapamaz tabii de ama yan tarafa gitti. Ya gelirse geri? Ya bir şey yaparsa?
Yapamaz. Merak etme Katerina.
Aferin sana boralo. İyisin iyi. Onu dövdüğüne sevindim.
Eyvallah abim, teşekkür ederim. Ben artık buranın çocuğuyum.
Ya iyisin tabii de acaba çok sataşmasak mı insanlara? Ya bir başımıza bir şey gelirse? <laughs>
Bir şey olmaz Katerina. Şu anda başımıza bir şey gelebilme olasılığı çok düşük. Burası Sandy Shores köyü. Burada polis falan gezmiyor. Polis buraya hiç bakmıyor.
Aynen öyle Catalina. Burada polisler yok. Buranın polisi benim.
Evet bak, buranın polisi Trevor abi Katerina. Nani na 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 na. Kopardım fırtına. <laughs>
Yani tamam o zaman da polis olmaması da sıkıntı ki, neyse her neyse.
Ne? Merak etmeyin. Ben Trevor. Ve burası bizim artık.
Evet abi, burası bizim artık.
Gelin benimle, size bir şey göstereceğim.
Nereye gidiyoruz yine biz ya?
Bilmiyorum.
Bakın, burada birbirinden farklı silahlarım var. Ve bugün size antrenman yaptıracağım. Bu silahları kullanacaksınız ve artık usta bir tetikçi olacaksınız.
Abi vallahi çok sevinirim ben.
Eyvallah boralo. Burada silah antrenmanlarınızı gerçekleştireceğim ve harika bir tetikçi olacaksın Catalina.
Yani silah için çok da bir antrenmana gerek yok bize aslında. Başka şeyler mi düşünsek? Para kazanmamız lazım mesela. Onu nasıl yapacağız biz?
Ya Katerina sanki gören de hitmensin sanacak. Kaç tane silah kullandın hayatında? Tabanca kullandın anca. Ben varım abi. Ben varım Trevor abi. Ben bütün silahların antrenmanını yapmak istiyorum. Bütün silahları kullanmak istiyorum. Kendimi geliştireceğim.
Heh, işte böyle. Ben eskiden ordudaydım ve daha kullanmadığınız çok silah var.
Hadi abi başlayalım antrenmana. Ben çok heyecanlıyım. İlk ben başlayacağım o zaman.
Başla bakalım.
Hangi silah alsam? Şunu alayım mı abi? Oo, bu Special Carbine değil mi abi bu silah?
Vallahi o. Ben bu silah filmlerde görüyordum Trevor abi.
Geç bakalım Boralo. Hedefleri vur.
Tamam abi tamam, vururum. Abi bu silahları sen nereden buldun? Cephanelik gibisin yemin ediyorum Trevor abi.
Ben de silah almıyor muyum? Onu alacaktım ama.
Tamam Catalina, başka bir şey al, Allah Allah.
Tamam, bu güzel gözüküyor. Bunu deneyeyim ben de. Neydi bunun ismi?
Onun ismi Aydilge silahı.
Ne işe yarıyor ki ekstra?
Güzel bir silah Catalina'm. Trevor abim anlatır.
İkiniz de güzel silahlar seçtiniz. Şimdi hedefleri vurmanızı istiyorum. Gelin benimle.
Hadi bakalım gidelim. Nasıl vuruyorum kafadan kafadan Catalina? Görüyor musun?
Senden daha iyiyim. Kesinlikle senden daha iyiyim.
Hayır, ben daha iyiyim.
Aferin Boralo. Biraz daha yukarıya nişan al Catalina. Hadi.
Birini şu ana kadar öldürmüştüm bile. Paramparça oldu kağıt.
Ha, aynen aynen Catalina, paramparça oldu kağıt. Evet evet. İzle şimdi, bak bak bak. Asıl benim kağıdım paramparça oldu. Ben bu atış işinde çok iyiyim, harikayım. Keşke hitman olarak da olsaydım. Bak silahım tepmiyor bile, görüyor musun?
Evet görüyorum Boralo. Biraz daha yukarıya nişan al. Evet hadi sen de Catalina. Sen de biraz daha yukarıya nişan al. Hadi güveniyorum size.
Tamam abi, yapıyorum yapıyorum. Elimden geleni yapıyorum.
Deniyoruz abi işte.
Şu anda aynı yerlere vuruyoruz Catalina, farkında mısın? İkimiz sanki birer aynı insanız.
Çok iyiyiz şu an.
Şuraya doğru. Hadi.
Mermim bitecek, az kaldı.
Benim daha var Catalina. Mermilerini iyi harcamak bu işteki en altın kural. Değil mi Trevor abi, öyle miydi?
Evet öyleydi. Aferin gelin.
Abi nasıldık, iyi miydik?
Çok iyiydiniz. Sizi beğendim. Asker olacaksınız. Hadi gidiyoruz.
Asker mi olacağız, ne diyor ya?
Asker olacağız tabii Catalina, ne sandın? Asker olacağız asker. Trevor abi bizi asker gibi yetiştirecek. Bin artık arabaya hadi Catalina.
Tamam bindim işte. Nereye gidiyoruz?
Soru sorulmasını sevmem. Burası Los Santos'un en güzel bölgesi. Polis yok, silah var ve Trevor'ın kuralları geçerli.
Abi harikaymış gerçekten ya. Yani senin gibi bir insan gerçekten çok havalı bir adamsın. Çok havalısın.
Herkes nerede? Günaydın. Ama kimse yok ki. Nerede herkes patron? Trevor, Catalina.
Neredesiniz? Kimse yok mu ya? Beni bırakıp gittiniz mi? Ben bırakıp niye gittiniz? Ben yapacağım burada tek başıma. Ne yapacağım? Acaba birinden telefonumu istesem? Telefonumu da kaybettim. Yok ortada. Birisinden telefonumu istesem acaba?
Orada birisi var. Orada birisi var. Orada birisi var. Kim o acaba? Kim o acaba? Köpeciklerim. Gidin onu öldürün. Bana saldırdılar. Köpeciklerim. Gidin onu paramparça edin. Köpeciklerim. Hadi köpeciklerim. Onu paramparça edin emmi. Hadi köpeciklerim. Hadi yürüyün. Hadi yürüyün. Gidin o keltoşu paramparça edin. Hadi köpeciklerim. Şimdi görürsün sen.
Kimden istesem telefon acaba? Ha? Ne oluyor? Köpekler geliyor. Kaç! Dört tane köpek kovalıyor. Kaçma! Kaç! Bırakın peşimi! Lütfen bırakın peşimi köpekler! Bırakın peşimi! Bırakın peşimi! Lütfen bırakın! Bırakın peşimi ya! Köpekler çok sinirli! Bırakın peşimi! Bırakın peşimi! Nereye kaçacağım? İmdat! Kimse yok mu? Kurtuldum. Neresi ya burası? Evi kaybettim. Köpekler sakin olun. Küçük küçük küçükler. Sakin olun birazcık. Ağlamayın yeter yeter ağlamayın artık yeter. Bırak peşimi ya.
Geldik.
Oh be abi. Bu eve de vallahi felaket alıştım.
Koko mu?
Köpekler kovaladı beni. Çok yoruldum. Yandaki evden köpek geldi. 4 tane Trevor abi. Çok yoruldum, çok koştum.
Ne? Yandaki evden mi geldi?
Yandaki ev mi? O adam işte dediğimiz sabahki adam.
Ya ne olacak Katerina 3 tane köpek gönderdiyse ben ona 700 tane köpek gönderirim.
Patron çok canım acıyordu az kalsın. Sıcaklardı beni. Çok korktum ya.
Korkma Koko, korkma. Tek korkman gereken şey kafana güneş geçmesin.
Niye öyle dedin Trevor abi? Kafama güneş mi geçecek? Kendim diye mi olacak?
Evet, gelsin. Kafana güneş geçer. Ona dikkat et sadece. Başka bir şeye dikkat etme.
Ya abi neden öyle diyorsun? Koko çok üzülüyor buna. Koko yani kelsin ama şey o kadar da kel değilsin.
Yok yok Koko, sen tam bir kelsin ama bununla barışık olmalısın. Bak benim de saçlarım dökülebilir herhalde. Ama bununla barışık olmalısın, tamam mı?
Tamam patron ya. O zaman bana bir şapka verin. Sanki ben seçtim kel olmayı.
Onu öldüreceğim.
Ne oluyor? Trevor abi ne oldu?
Yandaki adamı diyor.
Bir anda niye öyle gaza geldi ya?
Kokuyu kovalamış, tabii ki gaza gelir.
Gel buraya! Hey! Çık dışarıya seni ahbap pislik! Koca suratlı! O büyüğünü parçalayacağım!
Çık lan dışarıya.
Çık lan dışarı köpek.
Çık dedik sana! Çık dışarıya dedim! Arabanı mı parçalayayım? Onu mu istiyorsun adamım ha? Bir daha köpeklerini bir yere görmeyeceğim! Al sana! Al! Bir daha yapmayacaksın. Anladın mı? Bir daha beni ve arkadaşlarımı rahatsız etmeyeceksin. Bu sana yetmez. Al. Arabana da yapacağım aynısını. Arabana da yapacağım. Bütün camlarını kıracağım. Burada tamirci de yok. Camlarım böyle kalacak. Al. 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 Lastiklerin de patlasın.
Trevor abi sakin ol. Tamam yeter, mermimi bitireceksin boş bir insan için. Dur abi yeter artık, tamam sakin ol. Değmez ya. Değmez abi.
Çok sinirliyim.
Abi farkındayım, sinirlisin biliyorum. Ama sakin ol.
Sus. Benim arkadaşlarımı kimse üzemez. Sakin dedim.
Abi tamam anlıyorum. Gidelim adamı paramparça edelim. Yumruk manyağı yapalım.
Yapacağız. Bunu gördüğüm yerde büzeceğim. Bezelye gibi ezeceğim.
Ben de ezeceğim abi, ben de ezeceğim. Artık senin kafanda bir insanım. Bize yamuk yapana alayına gider.
Evde mi yok acaba? Ya da korktu diye mi çıkmıyordur?
Bilmiyorum Katerina. Ben adam hiç görmedim. Köpekler vardı.
Hadi gidiyoruz. Atlayın arabaya.
Nereye gidiyoruz?
Markete galiba Koko. Vallahi ben de bilmiyorum. Oh.
Ya öne ben geçecektim.
Hayır hayır ben geçeceğim. Trevor abi nereye gidiyoruz?
Abi yavaş kullan.
Benim kamyonetimi patlattınız. Bu yapılmamalıydı. Bunu yapmamalıydınız ki. Yanlış yaptınız. Çılgın komşuya bulaşmayacaktınız. Ben çılgın komşu. Seni sersem Trevor. He? Her yere yapışkan bomba atıyorum. Seni köpek suratlı Trevor. Köpek suratlı sizsiniz.
Patron. Şurada çikolata alalım mı çikolata? İçecek de var. Her şey var burada. Çok güzel burası patron.
Koko o kadar paramız yok oğlum şu an. Her şeyi alamayız. Kişisel ihtiyaçlarımızı almamız lazım.
Doğru söylüyor patron.
Tatlı alsaydık en azından.
Katana tatlı da almayalım ya.
Ama ben tatlı istiyorum. Ya da bunlardan mı bir şey alsak acaba?
Onlar olabilir bak. Onlar bizi bayağı bir tok götürür. Yani tok götürmesi lazım bizi bir şeylerin. Açlık hissetmememiz lazım.
Ne istiyorsanız alın. Trevor amcanız size yardım eder. Ben çıkıyorum. Bunu aldım.
Abi bekle, bize geliyoruz, aldık işte, ödedik ya.
Çok güzel şeyler aldık Trevor abi.
Aynen öyle, güzel şeyler aldık.
Çok sallıyor. Arabayı çok sallıyor.
O kadar olur Katerina. En azından alışverişimizi yaptık. Birazcık yemek yiyeceğiz.
Geldik.
Geldik be, yaşasın be.
İnin bakalım. Trevor amca size yemek yapsın ha. <laughs>
Evet, yemek yap Trevor amcacığım, benim canım amcam.
Gelin gelin.
Ne oldu abi? Ne oldu?
Kaçın.
Aa!
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ev nasıl patlar?
Eve bomba koymuşlar. Nasıl patlak? Eve bomba koymuşlar. Ah, bunu o kesin o şerefsiz koca kafalı çılgın komşu yaptı. Ah, belim acıdı. Ah.
Benim evimi kimse patlatamaz. Yapamaz bunu. Çılgın komşu. Seni öldüreceğim. Seni bitireceğim. Sakin olun gençler. Sakin olun ha. Bunu ben halledeceğim. Boralo.
Efendim abi.
Sakin ol. O buraya gelmeyecek mi he?
Gelecek abi, gelecek. Gelecek abi, sakin ol.
Abi bence sen sakin ol. Yani senin sakin olman lazım. Bir plan yapalım en azından. Onu da bulalım, kaçıp duruyor bizden.
Evet abi. Bu adamın bence toptan bizim fişini kesmemiz lazım. Bu bize rahat falan vermez. Evimizde güzelce yemek bile yemeyiz. Adam bomba koymuş.
Doğru söylüyorsun. Trevor amca. Ben huzurlu büyük istiyorum iyi.
Evet. Koko huzurlu bir uyku uyumak istiyor.
Merak etmeyin.
Abi geldiler.
Ne yapıyorsunuz gençlik? Nasılsınız? Ölü müsünüz?
Seni pislik. Sana demedim mi bizi rahat bırak diye?
Siz beni rahat bırakmadınız. Dır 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 kafamı çiğnediniz. Susmadınız.
Ben seni ömrümün boyuna kadar susturacağım. Seni sonsuza kadar susturacağım ha.
Oğlum seni öldüreceğiz lan.
Ölüsün artık.
Ölüsün lan köpek.
Çok iddialı konuşuyorsunuz. Çok iddialısınız.
Gel buraya.
Al. Al sana.
Al lan.
Al.
Ah. Oğlum vurma, ağzına vurdum.
Geberin. Öleceksin çılgın.
Gebersin şerefsiz.
Öl artık.
Ah.
Aa.
Ah.
Çılgın komşu ha. Al bakalım. Al sana.
Sana arasın al sen al.
Nasıl vurursun sen bana? Aa. Ya.
Oğlum gebertirim lan. Allah. Ayağım kaydı. Aa, kafamı vurma. Bekleyin lan siz. Oğlum sen kimin?
Gel bakayım koko bu bebeğim.
Al lan, al kafana. İkiye bir mi geliyorsunuz oğlum? He? He, ikiye bir mi geliyorsunuz? Al sana tekme. Ah! Ah! Al! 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 Ah! Oğlum sizin gücünüz anca Koko'ya mı yetiyor lan? Gelin buraya. Gel. He? Yemek ister misin yumruğu? Geberdim pislik herif. İyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? Ben ikisini temizledim.
Ben hala uğraşıyorum. Ama bitti işi. Ha, biter tabii. Bir de bana saldırıyor.
Çok iyisin Katarina'm. Adeta bir Jackie Chan gibisin.
Ondan ders aldım ben, bilmiyor musun?
Yapma be. Sana bir kez daha aşık oldum.
Gelsene. Kokucu kokku bebeğim. Kalkma yaşayıpsın. Ne oldu? Geberdin işte. Koko bebeğim. Ne oldu? He? Kalkamıyor mu köpek?
Çılgın surat, öleceksin. Gittin işte. Hayatının sonuna kadar orada kalacaksın.
Abi iyi misin? Bir şey var mı?
İyi misin Trevor abi? Hallettin mi çılgın komşuyu?
Devre misin?
İyiyim gençler, iyiyim. Çılgın komşu artık çılgın komşu değil. Ölü komşu. <laughs>
Abi çok iyi espri yaptın.
Bu kadar keyifli olmasak mı acaba?
Abi çok
Evimiz yok artık çünkü.
Çok iyi espri yaptın Trevor abi.
Gülmeyin, gülmeyin. Biliyorum. Bu çok iyi bir espri ya.
Abi çok iyi espri. <laughs> Abi vallahi. Abi kaçıyor.
Nereye kaçıyor?
Kaçıyor abi, vallahi kaçıyor. Koşun koşun. Gel lan buraya. Kaçamazsın oğlum, öleceksin. Gel buraya.
Kaçacağım, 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 kaçacağım.
Kaçamayacağım lan, buraya gel. Öldün oğlum artık sen.
Kaçacağım.
Kaçmayacaksın. Buraya gel. Buraya gel. Suratsız fare.
Kaçacağım, atlayacağım.
Oğlum kaçma kaçma. Korkak. Kaçma. Adam ol lan biraz.
Hayır.
Aa, öldü. Vallahi bu sefer öldü, kurtulamaz. Mümkün değil. Neredesin lan? Zortik komşu. Hey. Tren mi çarptı? Nereye gittin oğlum? Neredesin? Vallahi var ya, öyle bir tren çarptı ki Zortingo tranquilo oldu yani. Pırtladı cırtladı abi.
Harbi mi? Tren çarptı. <laughs> Çok iyi olmuş ha.
Ölü halini gördün mü ki?
Gördün mü patronun halini? Ben de merak ediyorum. Tren çarpınca nasıl oldu? İyi miydi?
Oğlum ne iyi miydi, adamı bir daha görmedim bile, herhalde toz duman olmuştur. Tren çarptı benden kaçarken. Çok iyiydi ama. Efsaneydi biliyor musunuz? Görmenizi isterdim. Özellikle senin Koko.
Bomboş kendini öldürttü ya. Bir de evimizde patlatmaya çalıştı yetmiyormuş gibi. Yemek de yiyemedik.
Yeriz yeriz, merak etmeyin. Trevor amcanız size bu akşam harika yemekler yapacak. Mamma mia.
Mamma mia, evet.
Aynen öyle Trevor abi. Bu akşam güzel bir yemek yiyelim istiyorum. Hatta bu akşam tatlı da yapalım.
Ben ölmem. Ben ölmem ki. Beni öldüremezsiniz. Ben ölmem ki. Ben çılgın komşu. Ben ölmem. Ölmem. Ölmeyeceğim.